Kurtarmak, onların yaralarını sarmak için koştu. Bu kapsamda da Kocaeli tabii Türkiye'nin dördüncü büyük ekonomisine sahip. İstanbul, Ankara, İzmir'den sonra Türkiye'deki e, en çok vergi veren şehirlerden bir tanesi. Bu kapsamda da biz Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bölgeye görevlendirildik. İlk gün buraya geldik. elli beş gün kesintisiz burada sizlerle birlikte olduk. Ve Kocaeli tüm sanayicilerimiz, Kocaeli'deki tüm, tüm iş insanlarımız, ev hanımları, okullardaki çocuklara kadar her biri bu yardım kampanyasına katıldı. Ve Allah'a hamdolsun şu ana kadar bölgeye iki milyar T L civarında bir kaynak aktarmak nasip oldu. Burada yine biliyorsun Ticaret Odamızın, Ticaret Odası Başkanımız Necmi Bey'in gayretleriyle, benim yönlendirmemle buraya böylesine bir çadır kent de kurmuş olduk. İlk günden beri yine buradayız. Öncelikle hepinize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Buradan hem Kocaeli kardeşlerime hem de buraya yardım gönderen ülkemizin her bir ferdine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu elli beş gün içerisinde tüm aynı yardımların toplanması ve dağıtılmasından sorumlu olarak da görev yapan bir vali olarak milletimizin cömertliğini, yardımseverliğini bir kez daha görmüş olduk. O yüzden aziz milletimizin her bir ferdine şükranlarımızı sunuyoruz. Vatandaşımız şundan emin olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü bir devlettir. Sayın Cumhurbaşkanımız sizin her bir derdinizi en yakından takip ediyor ve bizleri talimatlandırıyor. Nitekim işte dün akşam geldik buraya. Bayram süresince de inşallah bana verilen sorumluluk alanında vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gidermeye çalışacağız. Bayram sevincini paylaşacağız ve bir ve beraber olduğumuzu bir kez daha göstereceğiz. Bu vesileyle bir kez daha e, tüm kardeşlerimizin, tüm İslam aleminin bayramını tebrik ediyorum. Hayatını kaybeden tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Bu kapsamda kırk bin civarında şu an depremzedeyi biz Kocaeli'de barındırıyoruz. Onların tüm ihtiyaçlarını, sorunlarını da yine Kocaeli'de gidermeye gayret ediyoruz. Diğer illerde olduğu gibi. Ben de burada büyük emek veren sizlere, çadır yönetimine e, ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Sayın Valim, Kahramanmaraş'tan ilk günden beri depremzede, büyük deprem afetinden sonra Kocaeli, tüm Kocaeli buradaydı. Kahramanmaraş'ın aklından Kocaeli kesinlikle çıkmayacak. Yani dualarımızı her zaman biz size ediyoruz da. Yani Kocaeli e, bundan sonraki süreçte Kahramanmaraş'a elini devam edecek mi desteklerine?
Şimdi bunu da söyleyeyim. Şimdi kalıcı konut yapımı ile ilgili olarak şu anda Kocaeli'mizde bir kampanya devam ediyor. Dolayısıyla kalıcı konutların finansmanı konusunda Kocaeli e, üzerine düşeni tekrar yapacak. Ayrıca bu aynı yardımları da devam ettireceğiz. Ve hiçbir zaman sizi e, devletimizle birlikte tabii asla yalnız bırakmayacağız.
Tabii tabii devletimiz var.
E, o yüzden Kocaelilerin size selamlarını, hürmetlerini getirdim.
Aleykümselam.
E, inşallah hep beraber bu dayanışmamızı daha yukarı çıkar, çıkartarak sizin kalıcı konutlarınızı süratle de yaparak inşallah konutlarınızda daha huzurlu bir yaşam sürmenizi sağlayacağız inşallah.
Allah razı olsun Sayın Valim.
Cümlemizden çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, Doğan Haber, Güven Haber ortak yayınında sizlerle birlikte olduk.
Hayırlı bayramlarınız olsun. Allah razı olsun.
Buradan tüm Kocaeli halkına, tüm Kocaeli'ye teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Devletimiz var olsun, insanlarımız yaşasın. Allah bir daha böyle bir deprem yaşatmasın.
Allah razı olsun.
Bizi izlemeye devam edin.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.